Petrol sektöründen sonra dünyayı en fazla kirleten ikinci sektör maalesef tekstil.
Tekstil.
Dedim, bir oda bir salon bir evde yaşıyordum. Öyle bir noktaya geldim ki bir oda bir salon. Yani işte bir yatak odam var, bir de yaşam alanı var. Artık kıyafetlerim eve sığmamaya başladı. Şunu planlamaya başladım. Ya ben iki oda bir salona geçeyim de tek başıma.
Evet.
Geçeyim de en azından benim işim bu ya. Hani kıyafetlerim düzgün dursun bir odada falan. Ne münasebet. Görüntü var. Her kombin kendi içerisinde bir bütün. Ama sadece kendi içerisinde. Yanındaki takımla arkadaki gömleğin hiçbir işi yok.
Alakası yok. Hmm.
İşte öyle bir yere gidiyor ki kıyafetleriniz sığmıyor. Daha büyük bir eve geçiyorsunuz. Hayat maliyetiniz artıyor. Bu sefer çalışıyor.
Artıyor. Fazladan dolap alıyorsunuz.
Fazladan dolap alıyorsunuz.
<laughs> Falan bir şey.
Evet. Ondan sonra çalışıyoruz hepimiz.
Kesinlikle. Doğru.
Niçin çalışıyoruz?
Ya.
Tabii her yaş döneminde o niçin sorusunun cevabı değişiyor belki ama artık kıyafetler için, evimizdeki eşyalar için çalışır duruma geliyoruz.
Evet. Çok doğru.
Ay sonunda o Visa kartını ama kaçta kaçını kullanıyoruz. Şuna karışamam. Çok parası vardır. İstediği kadar kıyafet alır. Bir iki oda değil on odalı evi olur. Dokuz odasını eşyayla doldurur. O benim haddim değil ama biraz önce söylediğim şeyi herkes göz önünde bulundurmalı.
Evet.
Yani tekstil sektörü, yani üzerinizdeki hazır giyim, hazır hale gelene kadar kullanılan su, kullanılan kimyasal ve bunların hepsini topladığınız zaman dünyayı kirleten, en çok kirleten ikinci sektör.
Tabii. Evet.
En azından bir bütüne saygı olması açısından buna bakmamız lazım. Bu yüzden işte o parayla satın alınabilir modanın, koleksiyonların dışına biraz çıkıp kendi stilimizi aramamız lazım.